Selamünaleyküm arkadaşlar. Misafirimiz önce büyüklerimizden Tunay abi. Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Sağ olun.
Arkadaşlar bu arada kuşları uçurduk. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Bu arada hepinizden Allah razı olsun. Bütün emeği geçen Cengiz, Gökhan, Faruk, Tunay abi, Ömercan'ından, Adnan abisinden aklınıza kim geliyorsa hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.
Kılıç yem.
Şu şeyi gösterebilir misin abi? Dekontu bir açabilir misin? Arkadaşlar birlikte çok güzel bir iş başardık. Hepinizden Allah razı olsun. Depremzede kardeşlerimize şöyle gösterelim. Biriktirmiş olduğumuz, toplamış olduğumuz rakam şöyle dekontuyla gösterelim. 100.000 TL arkadaşlar. 100.000 TL'yi AFAD'a Allah'ın izniyle gönderdik. Hepinizden Allah razı olsun. Bu akşam yapacağımız canlı mezatımızda da yine desteklerimizi devam ettireceğiz kardeşlerimize. Cengiz ufak ufak yemle istersen. Kuşlar gelsin, dönüşleri izleyelim biraz.
Var mı yem isteyen?
Bak bak.
Gel.
Çok, çok da atma, doymasınlar. Bak dolapçınlar kalktı. Arkadaşlar günümüz birlik günü. Hepimizin canı yanıyor. Hepimiz üzgünüz. Elimizden ne geldiyse birlikte yapmaya çalışıyoruz. Bizlerle olan abi kardeşlerimize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Birlikte daha güzel şeyler başaracağımıza da inanıyorum. Cengizhan, nasıl durumlar?
Güzel.
Yabikler güzel mi?
Ezan sesi dinmedikçe boynumuz bükülmez. Biz hep birliyiz abi.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Bugün ekmek düşmanları.
<laughs> Yem düşmanları.
<laughs> Düşmanları. Efe'ye baksana beni kesiyor.
Gel lan bir içeri girmeye cesaretin var mı?
Girerim de çok yaklaşmam.
Var mı lan cesaretin?
İyi bakmıyor. Baksana Poyraz beni bekliyorlar. Şansımı deneyeyim mi?
Tunay abi sence girebilir mi?
O girer de ben girmem. <laughs>
<laughs> Bak.
Baksana ya hayvanlar beni
Hadi bir gir lan. Hadi bir gir içeri lan. Şimdi izleyin.
Kafa açık kalsın mı? Poyraz.
Poyraz.
Yo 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 yo.
Ne diyor lan bu?
Efe oradan dönüyor.
Ona dikkat et. O gelirse arkadan.
O zincirler kalın.
Oo.
Poyraz var ya. Eline dikkat et, kapar bak. Onun adı Poyraz, vallahi kapar.
Çok çok seviyor beni.
Gel bir de Efe'yi sev.
Yok ben oraya gelmem. O şimdi yok.
Gel gel.
Kafesin dışında ya.
Gel.
Kafesin dışında ya şimdi aramız iyi değil.
Gel, gel oğlum, bir şey olmaz.
Geçen haftadan kızgınım.
Ben varım bak, ben varım, ses etmez o. Efe.
Efe.
Oğlum ben varım, ses etmez bak, görüyor musun?
Efe'ye gene çift zincir bağlamışlar.
Oğlum tek zinciri artık kopartıyorlar. Efe. Aslan oğlum benim, gel. Gel, aferin benim güzel oğluma. Aferin. Efe bu ne diyor bu? Vur lan. Vur lan. Bana bana. Bana. Efe. Ne diyor oğlum bu?
Sen buradasın karışmıyorsun. Kışkırtma hayvanı şimdi üstüne. Efe hiç hayatım boyunca sevemedim biliyorsun değil mi ikisini de? Seveyim mi?
Yer mi maça?
Bir kere deniyoruz ya. Seversen 1000 lirana alırım.
Şu an ben buradayım. Rahat davranıyor. Efe normalde Poyraz'dan daha sert. Şu an sevdirir seni. Bak şu an sevebilirsin.
Bence severim biliyor musun?
Ama hiç belli olmaz bak. Hiç güvenme.
Efe. Oğlum.
Hiç güvenme. Aferin benim oğluma. Ne diyor bu? Bak.
Korkuyorum vallahi şimdi dahım kadar.
Efe ne diyor bu? Ne diyor oğlum? <laughs>
Vallahi sevdim. <laughs> Babam sevdiğim pisleti aldı gel. Gel biraz kokla beni. Bana alış. Kokla. Tamam artık.
Ama cesur adamsın he.
Sen şu an bilmiyorsun ki benim içimde kan nasıl akıyor. Efe. Oğlum. Geçen gün için özür dilerim. Tamam oğlum.
Geçen gün parçalıyorlardı acı. <laughs> Tamam şimdi ses etme.
Evet. Aferin. Aferin oğlum. Bak oradan onu görüyorsun değil mi? O yapıyor bak.
Hırçın. Hırçın. Hırçın.
Hayır.
Hırçın.
Hayır. Hayır.
Gel. Gel bak.
Hırçın da öyle diri bırakmış bunlara göz dikmiş.
Bak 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 nasıl tırmanıyor bak. Gel. Gel gel. Komando bak. Gel gel gel.
<laughs> Komando.
Gel.
Yukarı kaldır, yukarı kaldır.
Gel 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 gel. Aferin aferin. Aferin gel. Gel.
Tamam, tamam lan.
Büyük kaçış. Gel. Gel gel aferin ha. Görüyorsun değil mi?
Oğlum köpeği firara alıştırıyorsun, dur.
Ha, bunun da yetenekleri böyle. Oğlum. Gel. Hayır. Kızım hayır.
Poyraz. Hadi yanaşsana.
Dedemle ısınıyorum ya.
Atlar bak. Atlar bak Cengiz diyeyim sana. Yapma. Yapma atlar bak Cengiz.
Deliriyor. <laughs>
Cengiz yapma atlar bak.
Atlar atlar. Oo, ötekine bak, ötekine bak abi.
Bak Efe de kudurdu bak. Bak.
Bak zinciri kırar söyleyeyim.
Vallahi atlar bak.
Çok kızıyor. Kırar kırar zinciri.
Tamam bir sakinleşsin gel. Tamam tamam. Şimdi hareketlensene şimdi. Uzaktayken uzaktayken. Vallahi atlıyordu zincire takıldı ha.
Direkt geliyor. Poyraz.
Ben diyor şuradan bir yerden bir çıksam diyor. Aklını alacağım onun da.
Buraya gel. Gel hadi gel. Gel pis pis pis.
Baba yaktın kendini.
Babası yakma kendini.
Gelmiyor.
Ne diyor oğlum bu Poyraz?
Çok.
Oğlum çıkıyordu lan.
Atlar atlar kaçamazsın.
Geliyor geliyor.
Zinciri kırar.
Aa. Gel.
Cengiz eceline susadın galiba.
Ayak giderse 10.000 alırım. Ayak giderse 10.000 alırım.
Oğlum hastane masrafı 10.000 tutmaz.
Pisi pisi. Gel.
Oğlum elleme elleme bak. Oğlum vallahi atlayacak bak.
Vallahi atlayacak abi.
Geçen atladı hatırlıyorsun değil mi?
Bak asılı kalır bir de orada.
Geçen Cengizhan bir TikTok'a video çekelim dedi.
Vallahi takıldı ayaklarına.
Zincire takılıyor. İyi iyi güzel. Bu tarafa geçemiyor.
Koşarken zincire takılıyor.
Tunay abi bu manyak kafayı yemiş.
Ben onu ittireceğim şimdi arkadan, o zaman görecek.
Çok besledik bunlardan dayı.
Tamam bakalım.
Ne oldu? Niye geri kaçıyorsun?
Ya kaçma da göreyim. Buradan atlıyor biliyorum.
Geçen video çektiğimizde arkadaşlar zincirle birlikte karşıya geçti.
Lan elimi bırakmayayım da şimdi ben kalmayayım burada. Sonra bacakla beraber inmeyeyim. Gel. Biraz. Sen oradan öyle yap, o da önden saldırsın.
O korku sana 6 ay yeter. Oo atmaca geldi beyler, kılıç kanat. Pırıltı verin kuşlara. Şşş. Ciddi ciddi kılıç kanat geldi bak, dalıyor.
Eyvallah. Yemlik nerede?
Vallahi dalıyor. Yem oradaydı hadi. Bak geldi. Geldi bak. Of dalıyor. Dalıyor inşallah bir şey vurmaz. Dalıyor inşallah vurmaz.
Alsın alsın.
Neyse şimdilik sıyırdık galiba. Cengiz Han manyak mısın oğlum be?
Yapma.
Hayvan sinirinden ağzını yüzünü parçaladı.
Yapma yapma. Dişi kırılmış abi dişi.
Oğlum hırs yaptı, yapma. Tamam. Poyraz. Oğlum hayvana ne yaptın lan?
Burada baksın dişi kırılmış çok.
Dişi kırılmamış onun. Diş kırılır mı? Yanağının yanını ısırmış. Dişi kırılır mı onun? At yere yem insinler. Şuraya ortaya at. At yem insinler.
Gel gel gel.
Az önce
Efe'ye bak Efe'ye.
yemin ediyorum koparmıştı. Torba. Allah'tan değişmişim. Haberim de yok da.
Cengiz kaşınıyorsun. Fırat abi salsana bir gelsin o.
Bak inan Allah az önce bak.
<laughs> Tamam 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 gel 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 tamam lan.
Bana bak. Az önce var ya tasmayı koparmıştı değiştim. Allah'tan değişmişim. Görüyor musun Tunay abi? Tunay abi. Allah'tan değişmişim bak. Bunlar geliyor böyle yapıyor habersiz.
Kuşlar için korkudan nereye kondu?
Koparmıştı.
Şey mi, boyunlu mu?
Kuyruğunu orada koparmış.
Koparmış ya, ayırmış ikiye.
Şimdi değiştim ha.
Kuşları da karşıdan çek ya.
Cengizciğim.
Eğer oradan bir kayarsam var ya.
Allah'a daha yakın.
Sen niye bir anda oraya çıktın abi?
Salacak bak. Salıyor.
Sen artık in.
Ben salsam onu değil, Efe'yi salarım.
Yoksa 100 bin
Efe'yi alıştık onunla.
Ya gel bakayım, alıştın mı?
Alıştım ya.
Efe'yle.
Az önce az önce sevdim.
Hadi gelsene.
Kaç para iddia?
Aha, Efe. Her türlü.
Duydum.
İstediğin her türlü.
Kamera bendeydi. Kışkırtmadım.
10 bin lirasına giriyor.
Ferhat abi. Tamam gelecek ama Ferhat abi.
Ferhat abi.
Ne, Ferhat niye geliyor? Geleceksin. Ben gideceğim, Efe'yi seveceğim.
Tamam seveceğim.
Tamam.
Kimse karışmayacak.
Kimse karışmıyor.
Kışkırtma yok.
Burada da Poyraz'ın son kalan yavru. Efe'nin pardon.
Ama yaklaşamazsan alırım ha.
Ben şimdi yaklaşacağım ona.
Annesiyle geziyor.
Kim senin?
Çatışma çıkıp iş yedi.
Bahse girdiniz. Efe'yi sevecek he? Hadi bakalım.
Kimse yokken şansımı deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Bak kışkırtmasın ama.
Tamam.
Ne kışkırtması?
Kışkırtma.
Tamam. Ben varım diye ses etmiyor şu an.
Evet. Görüyor bizi bak.
Bak şimdi gene ses etmiyor.
Görüyor bizi.
Dikkat et.
Ferhat abi 10.000 gitti.
Tamam.
Artık tanıyor beni o.
Şimdi gel. Öyle dur şimdi.
Yo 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 yo.
Gel gel buradan gel. Gel lan oradan çıkma lan. Gel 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 bırak. Telden atlarım diyor. Gel buradan gel oğlum, gel kapıdan gel. Aç Fırat abi aç.
Kim o? Kim o?
Benim ben yabancı değil. O beni sevmiyor, onun aramız yok.
Oğlum aran nasıl olsun onunla?
Fırat abi 10.000'i gitti.
Kuşlar bitti.
Yemleyin.
Kalmadı.
Yemleyin hayvanları, kuşlar kaçtı. Çağır gelsinler hacı abi. Tavşanların yavrular çıkmış mı lan?
Ona bakacağım.
Ben bir türlü göremedim onun yavruları.
Bakayım.
Kamerayla gir al.
Ver bak.
Durumlar nasıl?
Gel. Geldik.
Vallahi orada tavşan görünüyor da.
Görünüyor mu şeyler?
Ne yapıyor onlar acaba?
Gel.
Ne yapıyorsunuz lan?
Onların yavruları var da. Bu tarafa bir türlü getirmediler daha.
Al. Aşağıya piramit yapmışlar kendilerine.
İnişlerini çek, inişlerini çok güzel.
Fırat abinin morali bozuldu 10.000 gidince.
Bir 10 binden ona bir şey olmaz ya. Abi o dolapçınları bir uçuracağız abi. Böyle değil.
Bunu yapmazlar hareketler.
Böyle kuş uçurmaz. Cengiz bilmiyorsun sen bu işi.
Ben köpeklerle ilgileniyorum.
Orayı iptal edeceksin abi karşıyı.
Köylüm.
Kapıyı kullanacaksın abi devamlı.
Mezattan sonra bendesin.
Ne konu bakımından?
10.000 kazandım. Efe'yi sevdim.
Vallahi dokundun mu?
Poyraz'ı da sevsene desene.
Dokundum mu? Sırtına çıkacaktım neredeyse.
Poyraz'ı sev, 10 bin de benden de.
Yok. Poyraz'ı 50 binden aşağısı kurtarmaz. 50 bini atlarım kafese.
Kafese atlarsan 50 bin vereceğim lan.
Ne olacak? Kolun akli 25 bin lira, ben sordum. <laughs> Dur kolumu ya.
Oğlum canın cesedin de yok. İki lokmayı alır bak seni.
Zaten çubuk gibi bir şey.
Abi garanti
Hakikaten işi yok. Bize seni bulacağız. Köpeği de karnımızda.
Kraker gibi yer vallahi seni.
Biraz da sen yemeğe gitsene.
Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun. Hatay'dan depremzede bir ailemizi Bursa'da misafir edeceğiz. Evleri, her şeyleri yıkık dökük vaziyette. Ama Allah'ın izniyle kardeşleri Bursa'da var. Bizler yine bir birliktelik oluşturacağız. Allah nasip ederse kuşçu abilerimizden bir tanesi ailesiyle dışarıdalar. Onları davet ettik inşallah. Onları burada misafir edeceğiz. Cengizhan sevdiğim bisiklet de aldın ha.
Köpeği sevdim. 10 bini aldım.
10 binlik köpek diyorsun. Bu arada kuşlarımız azaldı arkadaşlar. Neden azaldı diye merak edenler olursa söyleyeyim. Geçen yayında depremzede kardeşlerimiz için bolcasını feda ettik bunların. Ayrıca içerideki kuşlardan da bolca feda ettik. Hepsinin gelirini gerektiği yere ulaştırdık. İnşallah bu akşam da bir şeyler yapacağız. Veren el alan elden üstündür değil mi abi?
Her zaman. Her zaman öyledir. İnşallah onlar da veren el olmayı nasip olur.
Amin. Amin abi.